Hayatın sınır tanımaz halini keşfettiniz mi hiç? Duygularınızı özgür bıraktınız mı? Avuçlarınızdan uçan bir kuş gibi. Kim ne der diye düşünmeden kaç gün yaşadınız? Kaç günü varlığınıza adadınız? Kaç iyilik armağan ettiniz bu hayata? Bilgi edinmenin hazına ulaştınız mı hiç? Mutlu etti mi sizi küçük bir bebeğin gözleri? Nefes aldığınızda şükür etmeyi ihmal ettiniz mi? Sevdiniz mi sizi sevmeyen ruhsuz birini? Kokladınız mı bir çiçeği bugün? Bir ağaca su verdiniz mi? Ya da bir ağaç diktiniz mi? Ha, hiç taklit edildiniz mi hayatınızda? Kaç kitap okudunuz? Ömür yıllarınızda mesela. İşte bu benim şarkım dediğiniz kaç şarkınız oldu? Kaç kez yeniden doğmayı denediniz yaşamınız boyunca? Hayat arkadaşlar, sorgulamalarınıza verdiğiniz cevaplarla çizilen bir proje. Ve bu proje sizin, çizgiler sizin sihirli beyninizde var olup tamamlanıyor. İyi düşünün şimdi. Siz kimsiniz? Bu dünyaya ne için geldiniz? Yaşama amacınız ne? Eğer bunu biliyorsanız yeniden formatlayın kendinizi, yoksa sahipsiz bir sandalla küreksiz açılan acemi gibi boğulup gidersiniz.